2003 yılında yayın hayatına başlayan ve Türk televizyon tarihine damga vuran Kurtlar Vadisi dizisi fanları tarafından hala her bölümü seyredilen bir başyapıt. Öyle ki uluslararası kriz haberleriyle, işlediği konularla, oyuncuları ve konuk ettikleriyle sürekli anılmayı başaran diziye günümüzde de yoğun ilgi var. 2003 yılında Kurtlar Vadisi ismiyle ilk 55 bölüm Osman Sınav ve Mustafa Şevki Doğan imzası taşıyan dizi daha sonra Serdar Akar yönetmenliğinde 97 bölüm olarak final yaptı. İlk Kurtlar Vadisi dizisinde senaristler Ahmet Yurdakul, Recai Şaşmaz, Bahadır Özdener ve Mehmet Turgut'tan oluşuyordu. 3 sezon Show TV'de yayınlandı. Zaten böyle bir dizinin yayınlanmasını da Osman Sınav'dan Show TV istemişti. Son sezonunda 4 milyon dolar karşılığında Kanal D'ye transfer oldu ve bu yönüyle Türk televizyon dünyasında bir ilk oldu. Susurluk kazasının ardından 6 yıl geçmesine rağmen bu konuyu işledi ve kamuoyunda derin devlet, mafya, yeraltı dünyası ve bunların birbiriyle olan ilişkilerine dair merak uyandırdı. Bu da dizinin temasının belirlenmesine yardımcı oldu. Karakterler oluştururken büyük ölçüde gerçek insanlardan esinlenildiği ifade edildi. Senaristler dizi senaryosunu yazarken o dönemin güncel olaylarını takip ettikleri için bu olaylar dizide de kendine geniş yer buldu. Deli Yürek'in yaratıcısı Osman Sınav'ın bir projesi olduğu için Kenan İmirzalıoğlu'nun başrol oynayacağı düşünüldü. Ancak Sınav rol için Cenk Torun'a teklif götürdü. Cenk Torun'un teklifi geri çevirmesi üzerine oyunculuk deneyimi dahi olmayan Necati Şaşmaz'da karar kılındı. Başrollerde Elif rolü için Oylum Talu'ya teklif götürülse de Talu da bu teklifi kabul etmedi. Daha sonra rol için Özgü Namal düşünülmeye başlandı. Ancak Özgü Namal o zamanlar Oktay Kaynarca ile birlikteydi. Tarafların onayıyla oyuncu role seçildi. Dizinin geliştirilme aşamasındaki en önemli projelerinden birisi de dizideki kumarhane sahnesinin nasıl çekileceğiydi. Kumarhaneler Türkiye'de yasaklanmıştı ancak dizinin ilk sezonunda kumarhane sahneleri önemli yer tutacaktı. Bu yüzden dizi için tam teşekküllü bir kumarhane kuruldu. İlk sezonda kumarhane sahneleri sona erdiği için fazla dikkat çekmedi ve bu sorun da böylece çözülmüş oldu. Dizi için kurulan kumarhanelerin illegal olduğu ve aletlerin hepsinin gerçek olduğu belirtildi. Ekip kumarhane sahnelerinde kullanılacak silahlar için Abidin Yerebakan'la görüştü ve dizide oynaması karşılığında anlaştı. Yerebakan sözünü yerine getiremedi. Ancak dizide Abidin Seferoğlu rolüyle yer aldı ve bu vesileyle oyunculuğa başladı. Dizideki konsey kadrosunun seçimine büyük özen gösterildi ve bu oyuncuların tamamı devlet tiyatro sanatçılarından oluştu.
Gerçek mi diye o kadar çok merak ediliyordu ki Milli İstihbarat Teşkilatı resmi web sitesinden merak edilenler bölümünde vatandaşların soru yağmuru üzerine bir açıklama yaptı. MİT istihbarat görevlisi kahramanların hikayelerinin anlatıldığı diziler konusunda yarattıkları karakterlere odaklanan film yapımcılarının gerçekle kurgu arasındaki aralığı genişletmeleri yanlış anlamaları da beraberinde getirebilmektedir. Bu tür yapımların ticari kaygıları da içerdiği izleyici tarafından göz ardı edilmemelidir uyarısında bulunuldu. Sharon Stone ve Andy Garcia gibi Hollywood yıldızlarını konuk oyuncu olarak ağırladı. İlk kez bir cumhurbaşkanı dizide rol aldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş konuk oyuncu olarak bu dizide oynadı. İlk kez bir dizi karakteri öldüğünde gerçek hayatta cenaze namazı kılındı. 45. bölümünde Süleyman Çakır karakterinin ölümü izleyicide şok etkisi oluşturdu. Helvası yendi, mevlidi okundu, gazetelere ilan verildi. Senaristler Süleyman Çakır'ın ölümünün birinci bölümde planlandığını ancak oyuncunun başarılı performansı dolayısıyla ölümünün geciktiğini belirtti. Gerçekleri önceden biliyorlar mıydı? Bu soru çok soruldu. Köşe yazarları tarafından diziyle ilgili gelecekten haber veren bir haber bülteni yakıştırmaları yapıldı. Hatta istihbarattan bilgi aldıkları dahi iddia edildi. Senaristler başarıya sevinmekle birlikte bunların gerçek olmadığını belirtti. Başrol ve senaristliğini üstlenen Şaşmaz kardeşlerin tarikat üyesi olması çeşitli tartışmalara da yol açtı. Mehmet Karahanlı karakterini canlandıran Zafer Ergin diziden ayrıldığını açıkladı. Ancak Show TV yönetiminin isteğiyle tekrar diziye döndü. Kurtlar Vadisi dizisinin reklam geliri rekoru hala kırılamadı. 2005 yılında Show TV'deki sezon finalinde 29,5 milyon dolar reklam geliri elde etti. Kurtlar Vadisi dizisi öyle büyük bir ilgi gördü ki Kurtlar Vadisi Irak, Kurtlar Vadisi Filistin, Kurtlar Vadisi Gladio ve Muro Lanet Olsun İçindeki İnsan Sevgisine adlı 4 sinema filmi çıktı. Bir filmin özel gösterimine ilk kez bir başbakan katıldı. Dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan Kurtlar Vadisi Irak filmini Pana Film'in merkezinde özel gösterimle vizyona girmeden izledi. Kendi oyuncularını kendileri yetiştirdiler. Pana Akademi adındaki okulda oyuncular altyapıdan sıfırdan yetiştirildi. İlk kez Dışişleri Bakanı bir film hakkında basın açıklaması yaptı. Dönemin Dışişleri Bakanı Abdullah Gül, Kurtlar Vadisi Irak'ın Amerika Birleşik Devletleri ile olan ilişkilerimizi zedelemeyeceğini söyledi. Mahkeme sahnesi en öne çıkan sahnelerden biriydi. Dizi daha sonra Kurtlar Vadisi Pusu adıyla 300 bölüm boyunca televizyonda yer edindi.
Kurtlar Vadisi dizisinde seslendirme ile ilgili de ilginç durumlar yaşandı. Necati Şaşmaz'ın kendi sesini dizide kullanmadığını biliyorduk. Ancak bir ayrıntı var ki bunu dizinin fanı olan birçok kişi de fark etmedi. Kurtlar Vadisi dizisinin ilk sezonunda Polat Alemdar karakterini Arda Esen seslendiriyordu. Ancak ünlü oyuncunun askere gitmesiyle Necati Şaşmaz'ın canlandırdığı karakteri Umut Tabak seslendirmeye başladı. Bir diğer ilginç dublaj olayı da Güllü Erhan'ın canlandırdığı Erhan Ufak ve Abdülley karakterini canlandıran Kenan Çoban arasında yaşandı. Her iki oyuncu da kendi sesini kullanmıyordu. Her iki oyuncuyu da oyuncu ve dublaj sanatçısı olan Kadir Çermik seslendirdi. Peki karaktere farklı ses tonlarıyla adeta can veren Kadir Çermik'in zirve bir ses sanatçısı olduğunu da söylemeden geçemeyeceğiz.